Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pantolonda seri nasıl yapılır, yani bedeni büyütürüz, nasıl küçültürüz onları öğreteceğim. Başlamadan kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Çıkan videolardan anında haberiniz olsun istiyorsanız abone ol tuşundaki zil butonuna tıklayabilirsiniz. Bizi Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Çözemediğiniz modelleri Instagram'da resim olarak atarsanız ara ara videolarımızı bunları paylaşmaya çalışırım. Şimdi pantolonumdan ben karton kalıba geçtim ki size seri yapmayı daha düzgün anlatayım diye. Bunun üstünden şimdi pantolonumuzu çizip nerelere ne kadar santim veriyoruz onları anlatacağım. Alanımız geniş olduğu için kaydıra kaydıra gideceğim ben arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz yapmaya. Şimdi ilk önce ana bedenimizin aynısını birebir ilk önce kopya alalım. Düzlüklerimizi çizmeyi unutmayalım. Şimdi birebir aynısını kopya aldım. İlk önce ön pantolondan başladım. Şimdi bunu bitirdikten sonra arka pantolonu da anlatacağım. Çünkü orada pens yerlerimiz var. Yine aynı şekilde nasıl yapıyoruz göstereyim size. Şimdi kaydırma işlemlerini yaparken ben size bir büyük bedenini anlatacağım. Bir de küçük bedenini anlatacağım. Yani bir 40'ı anlatacağım. Bir de 36'yı anlatacağım. Bu şimdi benim ana baz bedenim 38 beden. Şimdi vermiş olduğum santimleri tek tek işaretliyorum. Yine toplamda pantolonda ölçü sistemimiz değişmiyor. Her bedende 4 santim toplamda veriyoruz. 44'ten 46'ya geçişte bu miktar 6 santim olacak. O yüzden ne yapıyoruz? Her bir paçaya bunu pay etmek zorundayız. 4 santimi ilk önce ne yapıyoruz? İki paçamız olduğu için düşünün. İki ayrı ön. Birincisine 1 santim, ikincisine 1 santim. Arkaya da yine birincisine 1 santim, ikincisine 1 santim toplamda ölçü vermek zorundasınız. Ne yapacağız? Bunları eşit şekilde dağıtacağımız için ön pantolonda 1 santimi yarısını bir miktarı, yarısını bir miktarı. Yani 1 santimin 5 milimini bir kısma, 5 milimini de bir kısma veriyoruz gibi düşünelim. Şimdi paçadan ilk önce başlayalım. Diz kısmından başlayacağız. Diz kısmına yarım santim verdim. Dizin diğer kısmına da yarım santim verdim. İlk önce ölçülerimi alıyorum. Şimdi bel kısmında da yine yarım santim patletin bittiği noktadan itibaren yarım santim bu kısma, yarım santim de yan kısma veriyorum. Paça kısmına gelince paça kısmında her bedende yarım santim yapmanıza gerek yok. Bu kadar miktarın açılmasına gerek yok. O yüzden ne yapıyoruz? Bizim tam katlama yerimizden itibaren pantolonumuzun miktarı ne kadarsa burada sadece 3 milim yapıyoruz.
Ki diğer bedenlerde çok aşırı şekilde pantolon miktarı büyümesin diye. Şimdi karton kalıbımızı alıyoruz ve vermiş olduğumuz değerleri ilk önce dizden paçaya kadar bir çiziyorum. Burada mutlaka dik açılarınızı kullanıyorsunuz. Paçanın tam bitim yerinden katlama çıtından itibaren 3 milime dayadım, 5 milime dayadım ve burada ilk önce bu miktarımı çiziyorum. Paçanın verdiğimiz miktarı birazcık daha farklı olduğu için ilk önce dize kadar olan bölümünü çiziyorum. Yan tarafta da yine dizden itibaren paça kısmında 3 milimle 5 milimi birleştiriyorum. Buradaki çıt işaretlerimi de yeni yerlerine alıyorum. Şimdi A kısmında vermiş olduğum yarım santimle diz kısmındakini birleştiriyorum. A'mı ilk önce çiziyorum. Yine aynı şekilde basene kadar olan bölgemde de yarım santimle alıyorum. Tam bel noktasına kadar yarım santim vermiş olduğum noktaları birleştirip yan tarafımı da tamamlıyorum. Buradaki miktarlarınızın, çıt yerlerinizin kesinlikle oynamaması gerekiyor. Buraya kadar işaretini aldınız. <clears throat> Şimdi şu bel kısmına gelelim. Şimdi A kısmından itibaren yarım santim vermiş olduğum noktayla yarım santimi birleştiriyorum. A'mı çizdim. Şimdi burada yapmanız gereken işlem tam bel noktasında bir yarım santimde her bedende mutlaka yukarıya çıkma veriyorsunuz. Bunu düz ipimizi çizdiğimiz noktadan itibaren hiç düz ipimizi bozmadan bütün belimizi düzgün gelecek şekilde takip yapabilirsiniz. Yani çizgimi ben uzatayım istiyorsanız şurada görün. Dik açımı hiç oynatmadan aynı şekilde şu kısma tamamlama yapıyorum. Ve geri kalan miktarımı sadece ön tarafta patlet yapımı ön taraftan sabit tutacağım için bu miktarımı da hiç bozmadan birleştirme yapıyorum. Yanda da kalan kısım sadece bel ve basen kısmında minik bir hat. O hattı da ne yapıyorum? Yine dik açımı dik açıma dayayıp aynı şekilde bel kısmımı tamamlıyorum. Yani benim bel kısmımda toplamda yarım yarım 1 santim sadece bir önde büyütmüş oldum. Yine basen kısmımda toplamda 1 santim, diz kısmımda 1 santim ve paçada da toplamda 6 milim kadar büyütmüş oldum. Şimdi aynı şekilde 36 bedenini yapalım. Bu şimdi bizim yeni yapmış olduğumuz beden 40 beden. Burası bizim 38 bedenimiz ve şimdi 36 bedeni yapıyoruz. Aynı şekilde bu sefer ne yapıyorum? Yaptığım işlemleri içeriye çiziyorum. Yani işlemleri geri almış oluyorum. Yarım santim içe çiziyorum. Diz kısmında da yarım santim içe çiziyorum. Yine aynı şekilde karşı tarafta yarım santim içe çiziyorum. Paçamda ne yapıyorum? 3 milim içeri çiziyorum.
Yine iç paçada da 3 milim içeriye çiziyorum. Bel kısmında da ne yapıyorum? Yarım santim içeriye ve bu kısımda da yarım santim içeriye çiziyorum. Şimdi yine paçadan itibaren başladığım için paçamı alıyorum. 3 milim tuttuğum yerden yarım santimle ilk önce dizime kadar birleştiriyorum ve çıtlarımı yeniliyorum. Aynı şekilde karşı tarafta da 3 milim tuttuğum yerle 5 milimi yine birleştirip paçamı çiziyorum. Geri kalan kısımlarda da iç boy dediğimiz yerde ilk önce ağımı çiziyorum. Yine yan tarafta da yarım santim birleştirmiş olduğum bel noktasına kadar dizimden bele kadar olan bölümümü çiziyorum. Şimdi A kısmımızdan itibaren de bel hattımızda aldığımız yarım santim. Bakın sadece çizip bırakıyorum burayı da. Şimdi ne yapıyorum? Dik açı noktasından itibaren, yani benim esas düz ipimden itibaren yarım santimlerime işaret koyuyorum. İstiyorsanız birkaç noktaya koyarsınız, daha sağlam olur. Elde kalıp yapanlar için söylüyorum. Makinede da diyelim ki bilgisayarda yapıyorsunuz. Aynı işlemleri verdiğiniz değerleri hiç değiştirmeden bilgisayara aktarıyorsunuz. Şimdi 3 tane yarım santim alıyorum. İlk önce bel hatlarımı çiziyorum. Şimdi burada da dediğim gibi patlet her bedende sabit bir noktada olacağı için ön tarafta dayadım. Şuradaki dik açı olayımı hiç bozmadan sadece patlet yerimi çizip ne yapıyorum? Miktarımı geriye taşıyorum. Her bedende gördüğünüz gibi yarım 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 ileriye doğru kayma yapacak. Yan tarafta da zaten gördüğünüz gibi bakın yarım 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 her bedende hem küçülttüm esas bedenim ve büyüttüğüm beden. Bütün akışlar bu şekilde devam ediyor. Patlet yapımız görüyorsunuz. Yarım, yarım, yarım ve her bedende çıktıkça ileriye doğru kayma yapacak. Şimdi 44'ten 46'ya geçişte diğerlerinde söylediğim gibi normalde 4 santimken 44'ten 46'ya geçişte 6 santim olacak. O yüzden ne yapacaksınız? Miktarlarınızı ayarlarken 44'e kadar aynı bedende gelip 44'ten sonraki vereceğiniz değer bu sefer yarım değil 7,5 milim, 7,5 milim, 7,5 milim, 7,5 milim. Belde de aynı şekilde yarım santim hiç bozmadan sadece yarım santim yükseltiyorsunuz. Diz kısmında da tekrar 7,5 milim, 7,5 milim ama paçaya geldiğinizde de onda da en fazla 5 milim kullanıyorsunuz. Yani 5 milim bir tarafa, 5 milim bir tarafa. Çünkü 7,5 milimden sonra eğer 3 milim verirseniz burada bir yükselti çıkabilir. O yüzden 44'ten 46'ya geçerken de bu aradaki payınızı 5 milime kadar çıkartabilirsiniz. Yok aynı olsun derseniz yani birazcık şu kısımlarla oynayıp istiyorsanız tekrar bunu 3 milimde sabit tutabilirsiniz.
Pantolon serimizin ön kısmı bu kadar. Şimdi aynı şekilde arka tarafı kopya alacağız. Arkada da pens işlemlerinde ne yapıyoruz? Bir de onu gösterelim. Bu bizim ön pantolonumuz. Bunu kesip buradan ayırıp yeniden kopyamızı alalım. Şimdi arkadaşlar aynı şekilde arkamızı kopyalıyoruz. Birebir kopyamızı ilk önce geçiyorum. Düz ipimi alıyorum. Pantolonun genel şekillerini alıyorum. Burada ben size yarım anlatacağım. Paçadaki işlemlerin hiçbirisi arkada da aynı şekilde değişmiyor. Sadece üst tarafta ne yapıyoruz onu anlatayım. Paçada yine 3 milim, 3 milim, 3 milim devam ediyoruz. Onda hiçbir değişiklik yapmıyoruz. Şimdi sadece düz ipimizi çizelim. Yine burada şekli görün. Pens olan yerde de ne yapıyoruz? O işlemi göstereyim. Birebir seri yapısı zaten aynı. Yine dediğim gibi diz kısmında ilk önce büyütüyorum. Yarım santim verdim. Yarım santim de yan tarafa verdim. Basen kısmında da bir işaret alalım yarım santim. Bel hattımızda alalım yarım santim. Yine arka ortamızda tam bel hattımızda yine aldık yarım santim. Ve A kısmımızda aldık yarım santim. Bu miktarların aynısını bir de küçülteceğiz. Ya aynı şekilde bakın onları da alıyorum. Yarım santim içeriye, yarım santim içeriye, yarım santim içeriye ve yarım santim içeriye. Ben şimdi yine önceki yaptığım gibi bir büyük bir de küçük bedenini göstereceğim size. Şimdi aynı şekilde önde yaptığımız işlemin birebir aynısı gibi düşünün. Şimdi ilk önce büyütüyorum. Dışta almış olduğum nokta ile diz noktasını ilk önce birleştiriyorum. Birleştirdim. Şimdi yan tarafta da aynı şekilde yan tarafta santimlerimi alıyorum. Yarım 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 aldığım yerlerin hepsini sadece ne yapıyorum? Birleştiriyorum. Burada kesinlikle çıt yerlerinizi kaydırmayın ki basen noktalarınız farklı farklı noktalara gitmesin. Santimleriniz aynı olsun. Buraya kadar aldık. Buraya kadar bir sorunumuz yok. Şimdi A kısmından itibaren A aldım. Yarım santimle ilk önce birleştirdim. Yeni A'mı oluşturdum. Şimdi burada da yapmanız gereken işlem yarım santim yine aynı şekilde yukarıya doğru çıkmamı veriyorum. Her bedende A'mı ne yapıyorum? Yükseltmiş oluyorum. Şimdi aynı şekilde buradaki takip edeceğiniz nokta buradaki düz ip noktanız.
Pensin yerini hiç oynatmadan yine aynı yerde sabit tutuyorsunuz. Çünkü zaten otomatikmen yarım verdik, yarım verdik, ne yaptık? Otomatikmen bu kalıbı aslında pens yerini hep ortalamış olduk. O yüzden burada düz ipi sabit tutmamızın nedeni de pens yerimizin yine aynı noktada, orta noktada kalması ve kaymaması. O yüzden burada düz ipimi sabit tutuyorum. Sadece yarım santimlerle yarım santimi birleştiriyorum. Ve buradaki düz ipimi sabit tutarak, bakın hiç kaydırmadım. Yeniden pensimi aldım. Ve aşağıda da şimdi yeni yerimi alıyorum. Köşe noktalarımı sadece kalan yerlerimi dolduruyorum. Yine yanda da aynı şekilde köşede eksik kalan yerlerimi dolduruyorum. Şimdi benim pensimi çizdiğim zaman benim ilk pensim aşağıdaki nokta. İkinci aldığım pens gördüğünüz gibi yarım santim yukarıya çıktığımız için ne yapacak? Bu da otomatikman yukarıya doğru kaymış olacak. Yani pens miktarım her bedende sabit kalmış olacak. Şimdi aynı şekilde 36 bedeni yaptığımızda da yine dizden itibaren A kısmıma kadar ilk önce A'mı çiziyorum. Yan tarafta da ne yapıyorum? Yine yan tarafta da yarımla yarımları birleştiriyorum. Ve yandaki kısmımı çiziyorum. Basendeki bakın bütün noktaların birbirini zaten takip ediyor. A noktamla yeni almış olduğum yerle yarım santim işaretlemiş olduğum yeri ilk önce A kısmında birleştiriyorum. Bu benim yeni A. Şimdi ne yapıyorum? Yarım santimde bel noktasından aşağıya iniyorum. Aynı şekilde karşıda da bir noktadan iniyorum. Düz ipimi ne yapıyorum? Düz ipime dayıyorum. Yeni almış olduğum yarım santimle düz ipimi de sabit tutarak bu noktalarımı birleştirip yeni pensimi aynı anda çiziyorum. Yine ne yapıyorum? Pens noktamı yeni almış olduğum şeklin üstünden alıyorum. Bu sefer ne yaptı? Benim pens noktam gördüğünüz gibi aşağıya indi. Pens yerlerim de otomatikmen değişmiş oldu. O yüzden ne yapıyorum? Yeni yerlerimde de pensimi bu şekilde her bedende kaydırmalı olarak giden bir pens çıkartıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz olduğunuz gibi kemerlerde de yaptığınız zaman aynı şekilde işlem hiç değişmeden istiyorsanız ön kemerlerde yarım santim bir tarafa, yarım santim bir tarafa verip öndeki katlama paylarınızı sabit tutarsınız. Ya da yandan sadece 1 santim kemerinizi büyütüp işleminizi bitirebilirsiniz. Arka kemerler için de bu geçerli. Yanlarından sadece 1-1 vererek toplamda kemeri 4 santim büyüterek bu işlemlerinizi bitirebilirsiniz.
Pantolonda anlatacağımız seri sistemi bu kadar. Eğer ki bazı bölgelerinizde fazlalık varsa istiyorsanız basen bölgeleriniz hani beliniz 38 beden, baseniniz birazcık daha 40 bedene yakın ya da dizleriniz birazcık daha geniş. İstiyorsanız o oranlarda belinizi sabit tutar. Yan tarafta birazcık daha açılım yapar. İstiyorsanız yan taraflarda da yine iç paça ve bu kısımda eşit vererek istiyorsanız kendi ölçünüze göre büyütüp küçültebilirsiniz bunu. Ölçülerinizi kendiniz aldığınız zaman da ne kadar eksiğiniz fazlanız var onları da görmüş olursunuz. Bugünkü çalışmamız bu kadar arkadaşlar. Kapatmadan yine kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Bizi Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.